Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizler için bir aşk açılımı yapacağım. Yani hayatında kimse olmayanlar için niyetlendiğim bir açılım olacak. Hayatıma birisi girecek mi? Ne olacak? Ne zaman girecek? Bu kişi kim? Gibi soruların cevabını arayacağız. Tamamen kartlarımızın yönlendirmesiyle aslında olacak bu. Ben aşk açılımı diyorum ama belirttiğim gibi hayatında kimse olmayanlara özel olacak. Bunun haricinde burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı da bakıyorum arkadaşlar. Aşk açılımlarında ayrıca aklımdaki kişi açılımı da yapmıştım. Onu da izleyebilirsiniz. İlk kez karşılaşıyorsanız sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlayalım. Klasik destenizle başlayacağız. Buradan 10 adet kart seçeceğiz. Bu kart da kendine attı arkadaşlar. O yüzden dördüncü kartınız bu olsun bakalım. <clears throat> Ve hemen devam ediyoruz kartlarımızı seçmeye. Evet, ilk kartınız diyor ki aslında hayatınızda kimsenin olmamasının, şu an için hayatınızın boş olmasının en büyük sebebi sizsiniz. Çünkü diyor o kadar meşgulsünüz ki bakın ya aşktan daha fazla önemsediğiniz, uğraştığınız bir şeyler var hayatınızda ya rutininizde çok fazla yer kaplayan, zaman kaplayan şeyler var. Yani mesela iş hayatım çok stresli veya işte işten çıktıktan sonra da onlarla meşgul oluyorum dediğiniz, yani sürekli başka şeylerle uğraştığınız için ya da işte para, mal, mülk konuları belki aklınızı kurcalıyor, işte eğitim hayatınız olabilir. Bilmiyorum kaç yaşındasınız, cinsiyetiniz nedir vesaire. Fakat diyor burada başka şeyler öncelik kazandığı için aşk biraz ikinci planda kalmış sizin için. O yüzden diyor şu an hayatınız boş ve bu meşgaleniz biraz daha sürebilir. O yüzden aşk hayatınızda birinin girmesi biraz uzayabilir arkadaşlar ama önemli olan süreç değil. Önemli olan hayatınıza girdiğinde gerçekten ilginizi çekecek birinin, sizin için doğru olan kişinin girmesi. İkinci kartınız şundan bahsediyor. Aslında yeni başlangıçlar var. Bakın görüyor musunuz? Aslında yeni bir başlangıç olacağını gösterir aşk hayatınızda. Fakat bu şu demek. Yeni bir başlangıç olması yeni bir ilişkiye başlamak değil. Biriyle flörtleşmeye başlamak, konuşmaya başlamak. Belki de var şu an ama duygular yeni yeni filizleniyor olabilir. Konuştuğunuz herkese aşık oluyor musunuz? Ya da hadi dur bakalım bir deneyelim diyorsunuz. İşte burada diyor belki bu niyetle başladığınız bir şey giderek böyle sizi duygusal olarak bir harekete geçirecek. Yani şu an için hiç yok, hiç kimseyle konuşmuyorum, sıfır diyorsanız arkadaşlar yakın bir zamanda olacak. Bir vadeden bahsetmiş, bir hafta veya ayın 1'i, 11'i, 21'i, 31'i gibi bir tarih olabilir.
Bu tarihlerde konuşmaya başlayacağınız birisi giderek ilginizi çekebilir arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Bu arada hayatınıza kimsenin girmemesi için hiçbir engel yok. Çünkü görüyorsunuz bu kartınız göz önünde olmayı, dikkat çekmeyi, beğenilmeyi ve arzulanmayı ifade eder. Yani diyor ki aslında görünüş olarak ciddi anlamda ilgi çekmeye başladığınız bir dönem. Ya şu da var arkadaşlar, bazen deriz ki ya benim hep öyle imaj tazelemedim ki, hep böyleydim. Fakat enerjinizin yansımaları farklı olabiliyor. Bu yüzden de dışarıdan kimi zaman daha çekici bulunabiliyorsunuz. İşte diyor şu an çok daha çekici bulunduğunuz bir döneme girmiş bulunuyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hayatınızda evet şu an kimse olmayabilir. Fakat hayatınızda biri olmasa bile sizinle hayatınıza girmek için konuşacak çok fazla kişi olacak bu arada. Bunu söylüyor. Özellikle sosyal medya kullanıyorsanız oradan iletişime geçme ihtimalleri çok daha yüksek. Ve diyor ki sizin için bahsediyor arkadaşlar. Yaşadığınız ilişkilerden pişman mısınız? Gördüğüm kadarıyla şöyle bir geçmişinize baktığınızda hüsrana uğradığınızı görüyorum. Ben ne kadar yanlış insanlar seçmişim ilişki yaşamak için. Şimdi o kişilerin hiçbirini istemiyorum. Yani böyle olmasın. Ne karakter olarak böyle olsun, ne görünüş olarak. Ya bir şeyler var, anlatabiliyor muyum? Değişmişsiniz. Siz değişimi yaşadığınız için haliyle hayatınıza eskiye dair bir şeyi çekmeyeceğiniz için o yüzden de yeninin gelmesi uzun oluyor. Çünkü siz eski ve eskiye benzeyen kimseyi istemiyorsunuz ve onları direkt eliyorsunuz arkadaşlar. Burada da var, yine önünüze koymuşsunuz. Ben buna nasıl bakmışım, ben buna nasıl kanmışım, zamanında bunu nasıl yapmışım gibi bir takım düşünceleriniz var kafanızda. Bunu gösteriyor. Ve şunu söylüyor arkadaşlar, ilişki yaşamaya başladığınızda ki altılı bir vadeden bahsediyor. Sizin için ilişki başlangıcının tarihi altılı bir vadedir arkadaşlar. Göstereyim çünkü değnek altılısı kartı tamamen 6 vadeyi temsil eder. Yani en geç 6 hafta içerisinde, özellikle 6 rakamının geçtiği günlere de dikkat edin. Yine bu 6 hafta içerisinde ayın 6'sı, 16'sı, 26'sı sizin için önemli bir tarih olabilir. Bir ilişkinin başlaması tarihi. Fakat diyor ki burada önemli olan ne biliyor musunuz? Siz bu ilişkiyi hiç saklamak istemeyeceksiniz. Resmen göz önünde ve göstere göstere yaşayacaksınız. Çünkü işte bu diyeceğiniz, sizin beklentilerinizi karşılayan birisi çıkacak karşınıza. Fakat o kişi pat diye çıkmayacak dediğim gibi. Öncesinde belki bir flört aşaması veya işte o flörtleştiğiniz kişiler arasından bir eleme gibi. Yani şimdi bu söylediğim yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Aynı anda birkaç kişiyle flörtleşiyorsunuz anlamında değil. Biriyle flörtleşirsiniz, olmaz. Başka biriyle konuşmaya başlarsınız. Hani bunun gibi. Ya da eskilerden flörtleştiğiniz birileri tekrar iletişime geçer. Ama burada net bir şekilde altılı bir vade, altılı bir tarih vermiş.
Ve size ısrarla diyor ki hiçbir şekilde acele etmeyin arkadaşlar. Aşk hayatınızda birini almak için bak sırf biri olsun diye, yani hayatınızda kimsenin olmaması yanlış kişinin olmasından çok daha iyidir. Zaten sizin hayatınızda şu an birinin olmamasının en büyük nedeni bu sanırım. Yani zaten herhangi birini alacak olsanız hayatınızda illaki biri olacaktı. Yalnız burada sorun şu, o süre uzadıkça daha da seçici olmaya başlıyorsunuz ve giderek hayatınıza kimseyi almamaya başlıyorsunuz. Bu sefer diyorsunuz ki acaba ben böyle daha mı iyiyim? Fakat tekrar bir yalnızlıktan sıkılıp tekrar birini hayatınızda isteme. Yani burada bir düşüncelerde de gelgitler oluyor arkadaşlar. Bunu da gösteriyor. Ve bir dengede duruş var arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, hayatınıza girecek olan kişiyi tip olarak tarif edemesem de karakter olarak çok dengeli bir insan ve dengeli bir ilişki yaşayacağınızı söylüyor. Yani kavgacı bir tip değil. Anlatabildim mi? Yani bu kişinin daha sizi dengeye getiren, yani evet mesela siz bağırıyorsanız o alttan alan, o bağırdığında sizin alttan alacağınız kadar uyumlu. Hani bu şekilde bir ilişki yaşayacağınızı söylüyor. Yani birbirinizi dengeleyeceğiniz, tam dengeniz birini bulacaksınız aslında. Bunu görüyoruz. Yalnız şuna dikkat çekiyor arkadaşlar. Rakipler olabilir çevrede. Bakın hem sizin hem de onun açısından şöyle bir şey görüyorum. Yani nasıl ki sizinle flörtleşmek isteyen çok fazla kişi varsa, yani çok fazla demeyeyim ama en azından birden fazla kişi varsa onun için de aynısı geçerli. Yani belki sizinle konuşmadan önce birkaç kişi vardı. Anlatabiliyor muyum? O yüzden diyor bu kişi sizi birilerinin arasından seçecek. Ama aslında siz onu seçeceksiniz. Ben seçilmem seçerim demiş ya Ebru Gündeş, aslında onun gibi. Aslında siz onu seçeceksiniz fakat diyor siz zaten onu diğer seçeneklerden daha cazip göründüğünüz için o sizinle daha çok önem vermeye başlayacak. Siz de kendi seçenekleriniz arasından onu gözünüze kestirdiğiniz için seçeceksiniz. Bunu görüyorum. Bir de arkadaşlar şu var. Geçmişten bir etkileşim olabilir bu süreçte. Fakat bu ya bir toksik ilişki ya kesinlikle bana acı çektirdi dediğiniz birisi ki size iyi hissettirmeyecek. Bu kişiye yüz vermemeniz sizin açınızdan daha iyi olur. Ama tabii ki sizin hayatınız, siz bileceksiniz. Fakat diyor ki duygusal olarak sizi iyi hissettirmeyen birisi yakın zamanda böyle bir sizinle iletişime geçebilir arkadaşlar. Dikkatli olun. Bir 8 vadeden bahsetmiş. 8 gün veya ayın 8'i, 18'i, 28'inde iletişime geçme ihtimali çok daha yüksek gibi görünüyor. Ve diyor ki sen ilişki yaşadığında da kendini içinde o kadar özgür ve rahat hissedebileceğin, sana onu rahat ettirecek bir ilişki yaşayacaksın ki. Hani bazı insanlar ilişkiye başladıktan sonra değişir ya, işte arkadaşlarıyla görüşmemeye başlar, işte hayatında bir takım yeni kurallar, yasaklar gelir. Böyle bir şey olmayacak diyor. Yani o kadar güzel anlamda sizi etkileyecek. Yani böyle birini Tam olarak hayal ettiğiniz gibi birini bulmak diyeyim aslında. Bazen düşünürüz ama hani bu kadarını beklemiyordum. Karakter olarak da çok uyumluyuz, işte fiziksel olarak da beklentimi karşılıyor dediğiniz böyle bir kişiyle inşallah bir başlangıcınız olacak arkadaşlar. Fakat acele etmeyin diyor. Israrlı bir şekilde karşınıza çıkan ilk kişiyi kaderinizmiş gibi görmeyin. Burada bir 6 haftadan bahsetmiş çünkü. Ve hemen iki kart geldi arkadaşlar. İkisini de alacağım. Evet. Şöyle. Şimdi ilk kartımız para. Bakın şurada da aynı şeyden bahsetmiştim. Sizin zihninizi meşgul eden şey para mı bu ara? Yani ben geçim derdinden ya da ne bileyim işte iş konusundan ya da işte şu borçları nasıl öderiz? Ben bunları düşünmekten aşka odaklanamamıştım. Kendime bakamamıştım. Ya da işte çok ayıracak vaktim yoktu dediğiniz, sanki bu konularla meşgulsünüz. Siz bu konuyu hallediyorsunuz ama arkadaşlar. Bu konuyu hallediyorsunuz ve aşk konusu, aşk defteri açılıyor sizin için. Ama diyor önce bir onu halledeceksiniz. Para konusundaki sıkıntıları gidermek diyebiliriz. Ve ikinci kartınız diyor ki oldukça dedikodulara malzeme olacak bir ilişki yaşayabilirsiniz. Yani şöyle, ilişkiniz dikkat çekecek ki birileri konuşmaya değer bulacak arkadaşlar. Bu arada şu da olabilir. Siz bir ilişkiye başladığınızda onu beğenmeyenler, eleştirenler ya da bir takım işte size yakıştırmayanlar vesaire bu tarz yorumlar da olacak. Bunları çok dikkate almamak lazım. Herkes her şeyi beğendiremezsiniz. İlla ki birilerinin olumsuz negatif yorumları olacak. Buna çok da kulak asmamak gerekiyor kısaca. Bu arada maneviyatı yüksek birinden bahsediyor. Ya çok inançlı birisi ya da en azından duygusal, yani şöyle diyeyim, duygusal değil de maddeden çok maneviyatı önemseyen, bu yüzden daha sakin diyebileceğim bir kişi karşınızdaki arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden böyle bu kişiyle belki de bu kadar çok uyuşmanızın en büyük nedeni bu olacak. Maddeden uzaklaşmak diyeyim. Yani böyle ben parasıyla hava atanlara gıcık oluyorum dediğiniz bir durum mu yaşıyorsunuz mesela? Bu kişide o yok diyor. Parası var ya da yok onu bilmiyorum ama parası varsa da onunla hava atmak gibi bir huyu yok ve bu hoşunuza gidecek gibi böyle durumlardan bahsediyor. Ve bir eğlence, kutlama. Arkadaşlar bu kartınız aynı zamanda ne diyor biliyor musunuz? Bu kişiyle eğlenceli bir ortamda karşılaşma olasılığınız daha yüksek. Aslında bu eğlenceyi şöyle anlatayım. Birinin bir doğum günü partisi olabilir, işte bir düğün organizasyonunda karşılaşabilirsiniz, bir iş yemeği sırasında hani kutlamalı bir şey yine. Böyle bir yerde karşılaşabilirsiniz ya da böyle değilse nedir? Sosyal medya platformu bizim eğlence için girdiğimiz platformlardır. Yine böyle bir yerde karşınıza çıkabilir. Anlatabildim mi? Aynen böyle bir ortamda böyle bir kişiyle karşılaşacaksınız. Bunu söylüyor. Bunu da unutmayın. Ve hemen üçüncü destenizi de yayalım. Buradan da 4 adet kart seçeceğiz.
Evet, bu arada zaten sizin şu yakın süreçte, yani şu önümüzdeki bir hafta pek de aşka dair ya da yeni bir şeylere başlamaya dair kendinizi zaten hazır hissetmediğinizi görüyorum arkadaşlar. Çünkü bir içe dönüş yaşıyorsunuz. Mesela şu dönem çok sosyalleştiğiniz bir dönem değil. Birazcık daha kendinizle baş başa kaldığınız, benim kafamı toparlamam lazım, bir şeyleri yoluna koymam lazım dediğiniz bir dönem. O yüzden sık sık kendinizle baş başa kalmak, kendi başınıza bir şeyler yapmak, biraz o yalnızlığınızı tatmin ettikten sonra hayatınıza birini almak istediğinizi görüyorum zaten. Bu da bundan bahsediyor. Ve ikinci kartınız yine aynı şey. Bakın iletişimsizlik, yalnızlık. Yani diyor ki tercihen bir yalnızlığınız var şu dönemde. Ben bir şu yalnızlığımı bir doya doya yaşayayım, keyfini çıkarayım, bir tadına bakayım ondan sonra. Sanki zaten böyle bir fikir var arkadaşlar aklınızda. O yüzden zaten acele etmeyin diyor. Bu yüzden de belki şimdi bazen biriyle tanışmaktan ziyade onunla ne zaman tanıştığımız da önemlidir. Şu an zaten sizin için doğru zaman değil diyor biriyle tanışmak için. Tanışsanız da çok ciddiye gidecek bir şey, durum değil yani kısaca. Bunu söylüyor. Ve yanılsamadan bahsetmiş arkadaşlar. Bu aslında yeni bir şey değil. Yine geçmişe dönüp orada yanıldığınız durumları fark ediyorsunuz. Yani mesela şunu fark edebilirsiniz. Ya benim narsist biriyle nasıl bir işim olabilir de neden ben böyle bir ilişki yaşamışım? Mesela bir ilişkinizi bundan dolayı bir sorgula bak. Ben en zayıf anımmış demek ki bir narsistle bu kadar katlanıp da toksik bir ilişki yaşadıysam demek ki benim en zayıf anımdı. İşte diyor ki bunlarla karşılaşıp yüzleştikten sonra, geçmiş ilişkilerinizi sorguladıktan sonra şimdi gelecekteki ilişkilerinizde aynı hataları yapmamaya özen gösteriyorsunuz. Bu da daha seçici biri olmanız anlamında taşıyor aynı zamanda. Ki aynı zamanda neyi sağlıyor? İyileşmenizi. Duygusal olarak iyileşiyorsunuz arkadaşlar. Artık birinin benden ayrılması, işte beni aldatması, terk etmesi, ne bileyim başkalarına bakması beni artık eskisi gibi üzmüyor. Tabii ki herkesi üzer ama diyorsunuz ki ben iyileştim. Ben kendime değer veriyorum. Önceliğim kendime. Biraz daha bireyselliğe kayış diyeyim. Ve bu da ne demek oluyor? Artık diyorsunuz ben duygusal olarak kendimi güçlendirdiğim için evet aşk güzel bir duygu fakat olmazsa da dünyanın sonu değil. Ya da kötü bir şey yaşarsam da problem değil. Ben aşarım, üstesinden gelirim. Bakın bu özgüveniniz arttıkça ciddi anlamda bunları yaşama olasılığınız da azalacak zaten. Bunu da göreceksiniz ilerleyen zamanlarda. Ve dördüncü destenizi de yayıyoruz. 3 kart da buradan seçelim bakalım. Evet arkadaşlar, geçmişte böyle bir ilişkiniz oldu mu ya? Çok yakın geçmişten bahsediyorum aslında. Çok da uzakta değil. Konuşmasından ya da bakış açısından, kafa yapısından hoşlanmadığınız birisi. Bakın bu kişi tekrar bir aynı cümlelerle size gelebilir. Burada bir gıcık olduğunuzu görüyorum. Yani bir geçmiş etkileşimleri olabilir arkadaşlar. Bu kişiye dikkatli olun diyeyim. Tekrar bir şansını denemek isteyebilir.
Ve hayal kuruyorsunuz. Hayal dünyanız çok geniş, çok zengin arkadaşlar. Burada da zaten hayatınıza girecek olan kişiyle ilgili güzel hayaller kurduğunuzu görüyorum. Aslında şu var. Hani eskisi gibi böyle daha çocuksu, ya hayatıma biri girsin de evleneyim hayali değil aslında. Daha farklı, daha sizi mutlu eden ve bunu tatmini yaşayacağınız, duygusal tatmini yaşayacağınız güzel hayaller kuruyorsunuz. Ve bazı şeylerin hayali o kadar güzel ki arkadaşlar, gerçeğe yansıması bu kadar güzel olmaz mı acaba diye kaygılandığınızı da görüyorum. O yüzden hayal dengesini de aslında düzgün oturtmak lazım. Biraz hayal kurup biraz gerçeğe dönüş. Yani sürekli de hayal dünyasında yaşamamalıyız. Ve arkadaşlar kökleri sağlam bir ilişkiye başlayacaksınız diyor. Bahsettiğim kişiyle, belirttiğim kişiyle başlayacağınız ilişkinin evliliğe doğru gitmesi çok yüksek bir ihtimal. Tabii ki evleneceksiniz diyemem. Doğrudan bunu karşımıza koyan bir şey çıkmadı. Fakat ciddi anlamda bu şekilde evrilmesi çok yüksek bir ihtimal. Çünkü zaten diyor artık inceleyip sık dokuduğunuz için bir ilişkiye başladığınızda tam olarak kafa denginiz olan biriyle ilişkiye başlayacaksınız ya. Bu da ciddi anlamda bir şeylerin ilerlemesini kolaylaştırıyor. Ve hemen son destenizi de yayalım. Buradan da 3 kart seçeceğiz ve açılımımızı tamamlayacağız. Evet, bir kavuşmaktan bahsetmiş arkadaşlar. Bu hayatınıza girecek olan kişiyle mesafeleriniz biraz uzak olabilir. Kavuşmak dediği için ya mesafesel olarak uzaksınız ya da şöyle olabilir. Bu kişiyle belki de zaten tanışıyorsunuz fakat aramızda bir şey olmamıştı ya da işte bir dönem konuştuk ama bıraktık dediğiniz bir kişi ise de bu kişiyle bir şekilde fiziken ya da ruhen uzakta kalmış da birleşecek olabilirsiniz. Fakat yine bakın eğlenceden bahsettiği için bu kişiyle yeniden bir araya gelmeniz ya bir eğlence ortamında ya da dediğim gibi bir sosyal medya platformu aracılığıyla olacak. Bunu da söyleyeyim. Ve hemen ikinci kartınıza geçiyoruz. İkinci kartınız hırs yapmak. Arkadaşlar bu kişinin biraz hırslı bir yapısı olabilir. Yani bir ilişkiye başladığınız zaman şunu söylüyorum aslında, bir hırs bu kişiden kaynaklı bir durum oluyor. Yani şöyle anlatayım aslında, cümleyi toparlayamadım. Şimdi onun rakipleri de olacak, sizin rakipleriniz de olacak arkadaşlar. Şimdi diyor eğer sizin seçeneğiniz ne kadar fazlaysa ve bu kişi bunun ne kadar farkındaysa o kadar çok sizi kafasına takıp sizinle bir şeyler yaşama konusunda hırs yapacak. Kısaca bunu söylüyor. Böyle bir durum yaşanabilir. Yani o yüzden de sizi takıntı haline getirebilir karşınızdaki. Ve son kartınız affetmek arkadaşlar. Aslında sadece bu kişiye dair değil ama genel olarak bir affetme enerjisinde olduğunuzu görüyorum. Geçmiş ilişkilerinizi sorguladıktan sonra da bir affedişiniz var. Yani tamam oldu bitti.
Kim beni üzen de üzdü ama olsun artık önemsemiyorum. Olan oldu. Herkesi affediyorum. Herkes yerinde güzel olsun gibi. Hem geçmiş hesaplaşmalarınızı kapatıp hem de bu kişiyle bir daha dengeli bir ilişki yaşayacağınızı söylüyor bu kartınız. Tabii ki bu kişinin size karşı bir kusuru olduğu anlamına gelmez. Fakat diyor bir kusur olacaksa bile o kusurlarınızı karşılıklı dengeleyeceğiniz ve birbirinizi affedeceğiniz kadar birbirinizi önemsediğiniz bir ilişki yaşayacaksınız. Son olarak kısaca bunu söylemiş ve bugün de falınızı burada noktalıyoruz. Arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.